Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi bir P U B G. Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi bir P U B G Mobile'ımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bir like atıp bir de abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah hocam, Mammen Squad sıkıntı ama ya böyle yerler. Yani sıkıntı değil, alışık olduğumuz yerler ama ne bileyim oyun artık kasmaya başladı. Squad'ın içine giriyoruz, oyunumuz ölüyor falan böyle artık. Onlardan biri silah bulursa benim içimden geçecekler. Biri buldu bile. Fişek var, evet. Allah'ım. Allah'ım inşallah uzaya fırlatırlar beni Allah'ım.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
Oğlum hadi sene. Allah bu ne ya? Dur fişeği atayım lan bari. Dur gitme. Keko. Hangi silah attı? Ha, duymadım. U M P mi neydi? Dökül lan silah. Arbelet var orada. Ha, bekle, vurabilir miyim buradan? Vurdum. Orada oğlum onlar ne ya? Kanka ama arkadaşım kurtarmak isterken sen de öldün be. Yani yazık lan çocuğa. Ama güzel oynadık burada. Evimizin hoş olması adam vurmamızı da kolaylaştırdı ama düşme oraya ya. Allah'ım inşallah uzağa atarlar.
Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
<laughs> Bomba lazım. Adamlar da geliyor diyecektim. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Öyle herkese rush atmayın böyle. Bombam hala yok, çıldırmalık. Nasıl bir şanssız, bahtsız bir insanım ben. Bu arada çocuğun birden de az canı var, ona yemin edebilirim. Kanka. Alo. Bir canım var. Ha, doğru. Benim de bir canım var ama oyunculuk farklı diyelim. Yerim de güzeldi benim şimdi. Uzaktan mermi geliyor ama ses aldım altta. Bir saniye.
Kanka. Sanki benim oyunculuğum bir tık daha iyi. Hadi. Aa, tekneye bak. Adam var, bug'dan gördüm. Gel maymun, muz vereceğim gel.
Muz vereceksin gel.
Bak hoppa. Hı. Hmm, bunlara güzel bir açı olursa. Önümde dolu burası. Ee, zaten kaskı üç vurursan da tek yemeyecek. Gerek var mı harcamaya? Hayır hayır. Ee, yerimizi belirtmeye gerek var mı? Gerek yok. Ama şunu vurursak. Ha tamam. Şu an benden haberler yok kimsenin. Tamam, bunu aldık. Easy beleş kill aldık hatta. Tamam. Çok iyi.
Mantıklı başka hareketim yok yani, öyle söyleyeyim. Ne ara araçladın lan? on üç kill ve iki bin dört yüz hasar, yani yirmi dört kill'lik hasarımızla maçı kapattık arkadaşlar. Mükemmel maçtı bence. Ve ben oynarken çok fazlasıyla eğlendim. Umarım sizler de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.